Boş laf değil de söz olduk. Herkesin dilinde bir biz olduk. Dosta gurur, düşmana dert olduk. Durulduk Allah'ım, çok yorulduk. Dolu şarjör, namluda mermi, kafamda var yine üç beş tilki. Tahliye öncesi mahkeme, sıkıntı yok yine dertler bizde. Yine kendine yakışanı yaptın, dostunu satıp da kurnaza yattın. Rabbim büyük bu uyanır hali, Allah bu canını elimden alsın. Sana karşı yok bir kelimem, anladım ki sen boşsun teneke. Bize sökmez hiçbir kelimen, bu yüzden bize fazla geveleme. Yansın mumlar, sönsün ışıklar, bu sokaklarda yine katliam var. Biz bir avucuz, fazla değiliz, herkese yetecek giderimiz var. Alo polis mi, ihbar var. Sırtımda tam üç kurşun var. Beni buradan alsınlar, bu cehennemden uyandırsınlar. Uyandım yine her yer kan. Böleceğiz bu mevzuda herkese pay. Azdan az gider, çoktan çok. Hızlı olanlar bizim çocuklar. İllegaliz evet, şahsi mesele, kralına gider var ayık ol teneke. Bu memlekette bozuldu çok düzen, kapanmaz öyle. Kuruşa mesele, boş laf değil de söz olduk. Herkesin dilinde bir biz olduk. Dosta gurur, düşmana dert olduk. Durulduk Allah'ım, çok yorulduk. Soframızda döner kırk meze. Fakire gelince dersiniz yok neşe. Adaletin hükmü yok ki sizlere. Fakir yine kaynatıyor boş bir tencere. Uyanın uykudan, güzel mi yaşam? Paşama bak sen, ağa gibi yaşar. Gördüklerimden dolayı gözyaşlarım akar. Bu yüzden uykularım gece üçte firar. Boş laf değil de söz olduk. Herkesin dilinde bir biz olduk. Dosta gurur, düşmana dert olduk. Durulduk Allah'ım, çok yorulduk.
Gençler ne haber? Ne haber gençlik? Nasılsınız? Nasılsınız? Arkadaşlar ne haber? <laughs> Ananı satayım. Ne haber? Ne haber chat? Chat ne haber chat? Baba bizim şu yayın kalite şaka mıdır? Şaka mıdır? Şaka mıdır kanks?
Arkadaşlar şaka mı? Sana göre komiser yazar. Dın dı dın dı dın dı dın. Dın dı dın dı dın dı dın. Beyler ne yapacağız gram bilmiyorum. Gram bir fikri olan var mı beyler? Nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl oynatabiliriz? Bir fikri olan var mı beyler? Fikri olan varsa açayım. Açayım arkadaşlar. Fikirlerinizi açayım. Ban yemeden nasıl yapabiliriz? Fikri olan var mı kanka? <laughs> Fikri olan var mı beyler? Fikir alıyorum. Fikir. Ben beş bin I Q'yum diyen bir şahıs var mı kardeşim? Chat'e yazsın. Ben beş bin I Q'yum. Benim taktiğimle yapabilirsin diyen var mı beyler? Var mı böyle bir kişi? Varsa söylesin bilek beyler. Dın dı dın dı dın dı dın. Düt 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 düt. E böyle fikri olan var mı? Kimsenin yok mu kanka? Ne yapacağız biz? Biz ne yapacağız kanka? Fikri olan yok mu? Ne yapacağız kanka biz? Gözünüzü seveyim. Biz ne bok yiyeceğiz? Biz ne bok yiyeceğiz beyler? Biz ne yapacağız? Bir düşünen var mı? Dur kan çekiyorum yazayım da insanlar gelsin. Boş laf değil de söz oldu. Herkesin dilinde bir biz olduk. Ya usta açacağım şimdi ban yiyeceğim ya, ben biliyorum. Ben kendimi biliyorum kanka. Açarsam banlanacağız.
Boş laf değil de söz oldu. Herkesin dilinde bir biz olduk. Komiser buna göre yazar. Kuy kanka yayın U R L'sini nasıl koyuyorsun Streamlabs'e? Koymuyorum kanka. Koymaya ne gerek var oğlum? Oğlum dünyanın en iyi yayın açma platformu Streamlabs baba. Bambasit ya, ondan bu kadar kolay bir şey olabilir mi kanka? Tuşa basıyorsun yayın açıyorsun ama. <laughs> Ne ayar gerekiyor ne bir şey gerekiyor. Mükemmel bir şey kanka, anlatamıyorum ya. Biraz göster. Kanka niye göstereyim? Hesabını bağlıyorsun, yayına başlıyorsun. Bu kadar basit ya. Vallahi bu kadar ya. Dediğim kadar ha. Kanka nasıl mı bağlıyorsun? Kanka sol aşağıda hesap aç var, oturum aç ya da. Streamlabs'e gir, sol altta. Windows penceresinin üstünde diyeyim sana. Öyle düşün dostum. Dın dı dın dı dın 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 dın. Ya kanka şöyle mi göstereyim illa amına? Aha lan şurada lan şurada. Şuna basıyorsun kanka. Şurada hesap veya oturum aç yazar herhalde. Bas ona. Oradan YouTube'u bağla. Şuradan yayını başlat. Bu kadar. Bu kadar ya. Bu kadar kanka. Boş laf değil de söz olduk. Kimsenin dilinde bir biz olduk. Ya beyler bekleyin amına koyacağım. Kan çekiyor mu? Kanka şunu çekiyorum. Oynayın beyler. Şöyle yapacağız. Tamam. Adam ekranda yazıyor beyler. Oynayacak atsın. Oynayacak atsın beyler. Kan çekiyor mu? Şu an değil. Ban yeme riskim var kanka. Heh yaptım ha. Bu kadar kanka yaptıysan ya. Bu kadar kanks. Arkadaşlar sekiz kişi izliyor. Minimum beş yüz K atıp oynayabilirsiniz. Serverda tek oynatan benim beyler bu arada. Sunucuda tek oynatan benim. Peki ekran kapağı onu nasıl yapıyorum? Kanka onu nasıl mı yapıyorum bak. Şöyle kanka bak. Şu mesela bu oyun şeyi bu kapandı, gördün mü? Hop. Mesela bu sohbet kanka bak, dur nerede? Sohbet kanka bak hop. Kapandı açıldı, görüyor musun? Öyle işte şuradan bak gözleri var. Onlara basıyorsun. Otoparktayım. <laughs> Ya siktir git lan sen. <laughs> Gene geldi amına. Kardeşim sen benim yayına girmem mi bekliyorsun ya? Gene geldim be- beni ban yedirttireceksin ya. Ne güzel ben yayınımı yapıyorum bak on dakikadır. Sen Fites Mahmut musun lan Fites? Bak Vites değil, Fites Mahmut sen misin lan?
Kan çekiyor. Çekmiyorum kardeşim. Kaç kez diyeceğim ya. Vites Mahmut benim. Lan geçen bir tane video gördüm. Vites Mahmut patlayan klimle yukarıdan izliyor. <laughs> Hatta teke atmışlar Vites Mahmut'u. Ay bittim o videoda ya. Bittim vallahi. Gök versus gök de atmıyorum. Ay ay. Arkadaşlar minimum beş yüz K. Sevemez beş yüz K oynasana lan. beş yüz K oyna bakayım bir sevemez. Nasıl oynuyorum bir göreyim bakayım. Nasıl oynuyorum bir göreyim ben. Bir oyna bakayım. <laughs> Ay kırdım. <laughs> Arkadaşlar sekiz kişiyiz. Bu sekiz kişi ne izliyor kanka? Benim sohbetimi mi izliyorsunuz? Bak ben bunu her açtığımda söylüyorum kanka. sekiz kişi benim neyimi izliyor kanka? Limanda boş boş böyle dolanıyorum lan. Aynısını siz de yapabiliyorsunuz. Yoksa şarap mı? Abi mükemmel isimler vardı işte. xKuiBrid de bambaşka bir isim kanka şimdi yani. Ne derseniz deyin lan. Bir ban affı gelse var ya böyle bir üç bine yakın S P var herhalde. Ban affı gelse. Değil mi lan sevemez. Ban affı gelsin sana elli guard vermezsem şerefsizim lan. Sevemez. Hesaplarım bana açılsın bak. Var ya bilmediğim hesaplarda seks tek chest'te guardlar var lan sana öyle diyeyim. Dın dı dın dı dın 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 dı dı dın. Görmüyor musun oğlum? Her yayın bir yirmi otuz M elli M'le banyoz anasını satayım. Bunların hepsini ben toplasam var ya şu an babayım lan. Kuyu babalığı tekrar alır. Report, hile, Vites Mahmut. Oyunda mıdır? Oyunda değil. Yat aşağı Vites Mahmut. Öyle claim'de öyle claim izlemeye benzemez koçum. İtem yapıp kanka adamları görüp set sıfır atıyorlar kanka, ben mal mıyım? Sevemez. Adam beni banlıyor olduğum yere set sıfır atıyor, set sıfır. Claimsiz olsa bile set sıfır atıyor. Daha geçen yayında denk geldik la. Yayın mı var? Evet. Otoparkta sabit kaldığın için set sıfır atıyorlar. Yok kanka. Adamlar benim adım almışlar böyle kuyu yazanı banlıyorlar herhalde. X kuyu, kuyu birit, kuyu baba, kuyu K U I olanı banlıyorlar kanka. İsimde. Bu kadar. İsmi ne? Adam adam beni tanımıyor kanka. Adam Titanyum birincisini adam tanımıyor. Yayının ismini soruyor kanka.
Keşke ben de xKuiBrid olsam. Keşke. Kanka tam şurada var ya. Tam şurada altı hesapla fotoğrafımız var ha. Şöyle hatta. Tam burada. Altı hesapla fotoğrafımız var. Üstümde de bir stack guard vardı herhalde. Ya da bilmiyorum. Kan kılıcı da olabilir. Tam hatırlamıyorum. S P vardı ama kesinim. Tam orada bir fotoğrafım vardı. Dın dı dın dı dın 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 dı dı dın. Kanka YouTube'a telefon numaranı bağladıysan bir gün sonra yayın açılıyor, evet. O Streamlabs'le alakalı değil, YouTube'la alakalı. Kendi şey hesabını bir gün önce doğrulaman gerekiyordu. Öyle yani. Arkadaşlar otoparkıma geri döndüm. Otoparkıma döndüm. Oynayabilirsiniz. Otopark benim. Çekiyor mu kan? Yok. Yok. Abi şu sunucuda Vites Mahmut olacağım ki var ya, ananı avradını sikeyim var ya. Şu sunucuda ben bir Vites Mahmut, ben, ben bir yetkili olayım var ya. Oğlum şu oyunda var ya adam kalmaz lan. Her şey serbest amına koyayım. Oyuncu atmazsa da şerefsizim bak. Hile hariç her şey serbest yapayım kanka. Bu bin kişi var ya, iki bin kişi çekmezse ben adam değilim bak. Çok ciddi söylüyorum. Bak bug ile yasak, her şey serbest onun dışında kanka. İsteyen elli hesap açsın, yüz hesap açsın kanka. Var ya ananı satayım lan, ne güzel olur lan şu sunucu lan, düşünebiliyor musunuz ananı satayım. iki bin çeken titanyum. Yemin ederim oyuncu attırırım ben, yetkili olayım kanka. Ama işte benim değerimi bilmiyorlar kanka. Ben bir yetkili olsaydım çok şey olurdu da işte. Böyle bir haftalık bir bingo çekerdim kanka. <laughs> Sikeyim. Ay ay. Çekiyor mu kanka? Yok. Vitese geçen dedim sen kuyu niye banlıyorsun? Ne dedi kanka? Ne dedi? Sesini çıkaramaz o. Nasıl çıkarmış lan sesini oğlum? O kuyu dedim mi? Akan suda durur lan. Sesini nasıl çıkarmış o gavat? Vay gavat. Kuyu dediğinde eli ayağı titrer onun. Eli ayağı titrer. Sunucuda üç bin S P yapan tek insan de. Öyle deyince adamın eli ayağı titriyor. Lan bu nasıl yapmış üç bin S P'yi? Ben game mode'dan alamıyorum bu kadar diyor. Adam öyle diyor. Geçen yüz yüze konuştum da denk geldi. Şeye, motorla geziyordum denk geldi. Falan fistan diyor işte kanka ne yapıyorsun falan fistan. Motor hayırlı olsun, ben de eyvallah sağ olasın senin sayende dedim. Nasıl benim sayemde dedi, o da bir şaşırdı böyle. Dedim tamam tamam şaka yapıyorum dedim sana. <laughs> Lan xKuiBrid. Ha. Kibrit diyeceksin. Kibrit de kanka. Kibrit de istiyorsan. Kibrit de amına. Kibriti çaktım alev aldı buralar. üç emmimi ver. Kanka bekle. Onun için yayın açtım.
Oynayın arkadaşlar, minimum beş yüz K. İsteyen beş M on M oynayabilir. Minimum beş yüz K beyler. Bir iki de bir kan çeksene, şunlara gelirler mallar. Kanka. Kan çekeriz çekmeye de bir sor bakayım, bir kan parası var mı bir sor bakalım. Var mı kanka? Varsa konuş. Ben otuz blok açsam gene gelirler kanka. otuz blok. Abartısız otuz blok. Beyler oynayan atabilir, minimum beş yüz K. Evet. Topluluk kural ihlalinden ban yedim arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Şu bakayım on altı dakikadır yayındayız. Bence biraz uzun banladılar bu sefer. Daha erken banlanacağımı düşünüyordum ben. on altı dakika bence gayet iyi. İdeal bir ban süresi beyler. Onu da söyleyeyim. Ne diyor? Topluluk kuralları ihlali. Yasağının kaldırılma zamanı gelecek yüzyıl. Şaka şaka. Sınırsız. Ay ben buna çok güldüm ay. Ay şakaya bak. <laughs> Ay şakaya bak, çıldıracağım kanka. Şakaya bak. Ay. Ay, ay bayılacağım gülmekten ay. Evet arkadaşlar. Ban yedik. Baba Lapex adamdır. Gir hemen koyan. Girmiyor. Gel baba craftrise gir kanka. Ne diyor? Girmiyor. Şuna gir kanka. Ne diyor? Bağlantı yok diyor. Şuna gir kanka. Evet, bağlantı yok diyor. Arkadaşlar ban yedik ya. Ne yapacağım beyler? Ne yapacağım biri söylesin ya. Ban yedim abi. Abi ban yedim ya. Arkadaşlar beş yüz M'le ban yedik az önce. Yapacağımız hiçbir şey yok. beş yüz M'le kan çekerken ban yedik arkadaşlar. Görüyorsunuz sonuncunun gerçek yüzü. Gördüğünüz gibi beyler, sonuncunun gerçek yüzü. Hiçbir şey yapmadım. beş yüz M'le ban yedik beyler. Dın dı dın dı dın dı dın dın dın. Arkadaşlar ben ne bir şey yapsam böyle <laughs> TikTok'ta T N T yayını. <laughs> Böyle takip ediyorlar, T N T falan düşüyor ya kanka jetona metona. <laughs> Baba ben onu bir açayım var ya, en az üç yüz kişi izler beni ha. Çok ciddiyim bu arada. Ben çok ciddiyim kanka. Of ya. Ya of ya. Of kanka. Of course. Eman eman eman. Arkadaşlar chat'e yazsanıza ne yapacağımızı bir söyler misiniz? YouTube chat'ine bir yazar mısınız? Beni kim izliyor? Vites Mahmut izliyorsa o da yazsın. Vites Mahmut. Yayın chat'ine bir yaz bakalım, erkeksin ya. Nokta at lan yayın chat'ine. Bak şu yaptığımı yapacağım Vites Mahmut. Erkeksen şunu yaz kardeşim bak. Azıcık delikanlıysan bunu yazarsın kardeşim. Vites Mahmut. Kontak Mahmut. Otostop Mahmut.
Vites Mahmut diye nickname mi olur amına koyayım ya? Böyle bir nickname olabilir mi kanka? Sen nasıl bir insansın ya? Bu, lan böyle bir insanın normal olma ihtimali var mı beyler? Vites Mahmut diye nick'i olan bir insanın bana normal olma ihtimalini bir yazın kanka. Vites oyunda yok. Evet yok. Ben reportladım az önce. Yok oyunda. Vites Mahmut adam değilsin oğlum. Vites Mahmut'un hesabını çalmak lazım beyler. yedi yirmi dört saat Vites Mahmut'un şifresini deneyeceğim amına koyayım. Sonra bir gireceğim hesaba böyle bir elli bin guard çekeceğim usta. Her birini on bin on bin her birini farklı dünyaya gömeceğim kanka. Of elli bin çarpı otuz desek yüz elli k. Ay ananı sikeyim. Yok lan. bir milyon mu yapıyor lan? Ananı sikeyim. Hesap makinesi elli bin çarpı otuz. Of bir buçuk milyon yapıyor beyler. Nice. Nice amına koyayım. Neyse böyle ben kapatıyorum ya. Hadi dağılın amına koyarım. Dağılın gidin ya. Vites topuzu bir iki üç şifre. Tamam. Deneyeceğim bunu. Özellikle deneyeceğim. Hadi bay bay.